Haydi Karadeniz hamsi geldi.
Sayı
Geldi abi abi. Hadi bakalım.
Muhtarım.
Sadık hocam hoş geldin.
Kumrucular, hamsiciler.
Muhtarım, Mansur'daki emekli hocamızın sana selam var bak.
Aleykümselam. Bilal Hoca'ya çok selam ediyoruz buradan.
Bak sana WhatsApp'tan yazdım, gördün mü?
Evet gördüm.
Güzel yazmış değil mi?
Evet saygılar sunarız Bilal hocamıza.
Çok muhterem, çok muhterem, değerli Sadık hocama demiş.
Evet evet gördüm okudum. Evet hepsini okudum.
Acar balıkçılık demiş.
Evet çok teşekkür ediyorum.
Bugün bugün mallar nasıl Mehmet?
Abi buyur. Çok güzel hocam işte görüyorsun.
Ramazan bereketi.
Hocam Allah razı olsun. Allah eşinden dosttan eksik etmesin.
Amin.
Yani bizim her zaman aynı. Her zaman aynı.
Aynı.
Sıkıntı yok.
Buyur abi, buyur abi. Aydın amca geldin mi? Buyur abi.
Hırsız.
Hadi bakalım uskumrucular. Çek abi Haydar amca iki kilo hamsi.
Bilal, sabahtan yoktun ya.
Sadık hocam, e, sabahtan bir işim vardı, oraya varıp geldim, anca geldim.
Tamam, nakli işi.
Aynen hocam.
Tamam.
Nakliye işini Samet'e yönlendir abi. Baş nakliyeci Samet.
Öyle mi?
Baş nakliyeci.
Vallahi Erhan Çiftçi'nin elini kimse su dökemez.
Helal olsun. Eren kardeşimize saygılar hocam buradan.
<laughs> Aynen.
Eren Usta'ya saygılar.
Aynen Erhan Çiftçi.
Vallahi bu yavruculuk yapıyor bu.
<laughs>
Hocam hoş geldin. Allah bereket versin.
Sayın Başkanım hoş geldin.
Buyurun, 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 buyurun.
Ha?
Aydın amca yetmiş yüz.
Kime versin? Ben sen bana diyorsun.
Arnavut geliyorum ya. Şeyde mi?
Ha?
Ha, öbür tarafa. Sabahtan girdim bundan yanına.
Sayın Başkanım nasılsın? Poz veriyor bak Sadık hocama.
Video çekiyorum, video.
Ha?
Ha.
Tabii.
Mehmet, Rıza Bey'in yanına özel gideceğim. Gülle açınca.
Ee, Rıza, Rıza Başkanım gerçekten, gerçekten kıymetli, saygıdeğer bir abimizdir.
Mayıs'ta, Mayıs'ın sonunda.
Evet.
Yani onun yani ne bileyim ben ne derse desin ben çok seviyorum yani.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim sevgili muhtar.
Çok kibar, nazik bir insan
İnsanları ben seviyorum yani.
He, mut, aynı zamanda muhtar abim.
aynı zamanda. Evet, inşallah.
Evet, evet, evet. İnşallah, inşallah. İnşallah.
Hadi bakalım. Hadi hayırlısı olsun.
Mehmet dayımız sadıcıydı kendisi.
He,
Evet.
Bak uskumrum var.
hayırlısı olsun.
Al bakalım.
İnşallah hocam. İnşallah hocam.
İstavrit var.
Rıza abi sen hangi mahallede duruyorsun?
Cumhuriyet.
Hacı abi.
He tamam.
Abi senin temizlenmiş var yanında duruyor.
Hadi bakalım hamsiciler, uskumrucular, sarı kanatçılar.
Al böyle bak enişte, bir kilo yeter mi? Anne.
Uskumrucular.
Var uskumru hazır bak burada. İstiyorsan hamsi vereyim abi. Uskumru yüz. yetmiş de var böyle. Anne bu temizleniyor, uğraşma. Evet.
Hocam bak bu da benim oğlan, bunu da çek bak.
Uskumru temizlenmiş.
Ana dur, çekimden sonra çekeyim.
Ha. Evet.
Şeyden sonra.
İster ekmek arası yap, ister tava, isterse de komşuna hava yap abi.
Tamam. Buraya poz verdin mi?
Babam muhtar olacak ya.
Me Mehmet yalnız buna nazar değer lan. Çok yakışıklı bir çocuk.
Eee.
Babam muhtar olacak mı?
<laughs>
Ya.
Aferin, güzel diyor valla.
Ama çalışacaksınız. Çalışıyorsunuz mu?
Çalışırız.
O, ha, hadi aç bal çapla.
Abo! Yine bizim banka kazandı vallahi. Abo! Abi balonu değiştireceğim, balıkçını değiştirmeyeceksin ha. Bereket versin.
Hadi bak. Haydi be, bu be, bu be. Şunu mu?
Mehmet, senin bir de kızın mı vardı?
Bende iki tane olan var hocam.
Ha, küçük mü bu?
Bu büyük olan. Bir de bunun küçüğü var.
Bu hangi okula gidiyor?
Bu Atatürk İlköğretim Okulu'na gidiyor hocam bu.
Kaçıncı sınıf?
İkinci sınıfa gidiyor.
Tamam. Öğretmeni kim?
Öğretmenin kim?
Veysel Çınar.
Birinci sınıfta Veysel Çınar da, ikinci Azize Gül ikinci sınıfta.
Ha tamam.
Tabii. Buradan Veysel Hoca'na bir şey diyor mu?
Zafer abi. Hamsi bugün harika, gel.
Buradan Veysel Hoca'nın öğretmenine bir şey diyor musun?
Veysel hocam emekli olmadı mı?
Emekli oldu. Buradan Veysel Hoca'ya selam söyledi.
Söyleyemem ya. <laughs> Tamam.
Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Sardalyacılar, hamsiciler, uskumrucular. Buranda ben aldım. Yarım, yarım kilo var ya. Hamsi marka. Hadi oğlum, alın gelin yürü.
Şeyden de ordinasyon dairesi.
Bir dilim mi?
Ya ufaktan iki dilim olsa yeter ya. Çocuğu yedireceğim ya.
O işte iki dilim ayırsana oradan. Zafer abi boş ver.
Ya iki dilim koysan.
Yarım yap bir tanesi, bir tane yarım yap. Tane yedi yüz elli gram, yedi yüz seksen gram.
Uğur kolay gelsin.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Ne balığı bu? Ala, alabalık mı bu? Somon mu?
Alabalık hocam.
Ha tamam. Bu alabalık köprübaşı mı?
Evet.
Tamam.
Salli yolu üzerinde Tatar alabalık var.
Ha orada mı alıyorsunuz?
Evet.
Tamam. Dönüşte uğruyorsunuz.
Evet hocam, sabahleyin sekiz gibi öldür veriyorlar bize.
He. Ha oraya içeride kalıyor.
İçeride kalıyor, içeri giriyoruz hocam.
Tamam, biraz on beş yirmi dakika gidiyorsunuz.
Evet.
Beyler kolay gelsin. Maşallah her cumartesi balık temizliyorsunuz ya. Hamsi balığı bu değil mi bu? Ha, bıkmıyor musunuz temizlemekten? Alıştınız mı gari? Akşam köy maçına geleceksiniz mi? Saat onda. Davul zurna da gelin gari. <laughs> Öyle mi?